Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tuvalete girerken Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habais. Ey Allah'ım, hubs ve habaisten sana sığınırım duasını yaptığı sahih hadiste sabittir. Peki buradaki hubs ve habais kelimelerinin manası nedir? Bu konuda alimler dört görüş üzerine ihtilaf etmiştir. Birinci görüş, hubs küfür, habais şeytanlardır. Yani küfürden ve şeytanlardan sana sığınırım. İkinci görüş, hubs şeytan, habais masiyetlerdir. Yani şeytandan ve masiyetlerden sana sığınırım. Üçüncü görüş, hubs erkek cinler, habais dişi cinlerdir. Yani erkek ve dişi cinlerden sana sığınırım. Dördüncü görüş, hubs şeytanlar, habais şerlerdir. Yani şeytanlardan ve şerlerden sana sığınırım. Bu da dördüncü görüş. Racih olan görüş üçüncü görüştür. Hubs ve habais kelimelerinin manası erkek ve dişi cinlerden sana sığınırımdır. Bunun delili Kur'an ve sünnette küfür ve şeytan hubs kelimesiyle ifade edildiği görülmüş şey değildir. Kur'an ve sünnette küfür ve şeytanın hubs kelimesiyle ifade edildiği görülmüş şey değildir. O yüzden bu konuda küfür ve şeytanın hubs kelimesiyle ifade edilmesi zayıftır, kuvvetli değildir. Racih olan buradaki hubs ve habais kelimelerinin manasının erkek ve dişi cinler kastedildiğidir. Küfür ve şeytanın kastedilmediğidir. Çünkü Kur'an ve sünnette tek bir ayet hadis yok küfür ve şeytanın hubs kelimesiyle ifade edildiğine dair tek bir ayet hadis yoktur. O yüzden buradaki hubs ve habais kelimelerinden maksat erkek ve dişi cinlerdir.